Herkese merhabalar, Teteoka Games hoş geldiniz. Ben Doğukan. Yanımda da Berk var.
Merhaba.
Evet, umarım umarım ölür bu bölüm. Artık böyle geldim. Öl Berk olduk yani. Değiştirsek biraz.
Ölmeyeceğim. <laughs> Şey gibi ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Aklıma benim de o geldi. <laughs>
<laughs> Ee, şunu da şöyle yapalım. Arkadaşlar, aa odun buldum.
Ben koymuştum. Evet. seksen tane kadar. Onları kullanmamaya çalış. Gemi için yapmıştım.
İnşallah.
Gemi için yaptım onları.
İnşallah.
Gemi yapacağız onlarla. Tamam.
İnşallah be canım.
Olsun be güzelim olsun. Aşkın sağ solu belli olmaz. Çık tık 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 yaptım. Neyse.
İnşallah ev yanmaz.
Ben şimdi şu ufak eli.
Dur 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 dur.
Abi inşallah evlenmez diyor. Allah'ım. Çekeceğim emaneti fıtıtı fıtıtı sonra. Nerede bizim kazmamız?
Aa, mandrake var la.
Benim benim akıl sağlığım bozuk. Ya arkadaşlar Berk bu ses tonu kullandıysa bilin ki boku yedik, tamam mı? Dın dın tırın tırın tın diyorsa sıçtık.
Neyi ya? Yok, Harry Potter jeneriği yapıyordum.
Hı hı. Geçen bölümü hatırlıyorum.
Ben uslu uslu takılıyorum şu an. Herhangi bir sıkıntı yok. Ha, benim odunum yok ama.
Bana o kadar güven vermiyorsun ki uslu uslu oturmakta. Hani şey gibi çocuklara karşı sessiz kalınca bilin ki bir şey oldu derler, tamam mı böyle? Yani çocuklar böyle bağırıyorsa sorun yoktur.
Hı hı.
Sessiz kalırlarsa sorun vardır. O da öyle. Yani Berk susuyorsa bilin ki evet. Berk ne yapıyorsun şu anda mesela?
Hı.
Ne, neyle uğraşmak istiyorsun şu anda?
Efendim?
Hani evde mesela balta varsa balta her şey yap. Ya, tırmıkla mı? Evi tırmıkla. Mesela dekorasyon.
Evet tırmıklı. Evet tırmıklı ne demek la?
Ya toprağını kaldırıyorsun ya. Tırmık. O işte.
Yok işte.
Ya senin anonim ya. Neyse. Devam. O zaman gel bana doğru gel, ben sana malzeme veririm öyle aşağı in. Ne diyeyim ya?
Ben yavaş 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 şey yapıyorum. Map'i geziyorum ben.
Nerelere gidiyor Allah için ya. İleride de bataklık var ileride. Senin götünü kessin orada.
Ya bir şey olmaz.
Keşke söylemesin, belki öldürdü.
Ya bataklığa ben girer miyim bu karakterle Allah'ını seviyorsan? Bir akıllı konuş.
Allah'ını seviyorsun derken benim Müslüman olduğumu belirtti arkadaşım. Teşekkür ederim.
Ya sen de işten mi?
Müslüman. Uyuma. Ha?
Ya şu karakterin işlenmemiş yemek yememesine gıcık oluyorum.
Yani. Adam elit. Almasın kardeşim. Ben mi sana aldım? Ben sana bitki adam aldım.
Ben aşçıyım oğlum.
Ben sana bitki al dedim.
Aa. <laughs> Neyse. Neyse neyse.
Valla buz da topluyorum şu anda.
Karışık.
Biraz buz da lazım. Üşüyorum. Havalar hala buz gibi. Popom donuyor arkadaşlar. İlkbahara girsek bile ilk günü bugün. Şey gibi Mart kapıdan baktırır, kazma kırarak yaktırır misalindeyiz şu anda.
<laughs>
Korku korkuyorum, korkuyorum. Sebebi belki. Bu arada flint fazla bulamadık ya.
Yok la bir şey. Ben de flint arıyorum bir nevi zaten.
Ya ben buluyorum da şimdi bu, buzla kırıyorum. Buz kırdığım için artı flint'e çıkamıyorum bir türlü.
Ay kıyafet buldum.
Nasıl bir kıyafet? Betimler misin?
Gelip göstereyim mi?
Ha. Gel lan malzemelerini al. Gel gel gel. Gel.
Geliyorum.
Yağmur başladı. Oh. Abi benim akıl sağlığı patates oluyor bu arada.
Lay lay lay
Çünkü hayvanla savaşmıyorum bayağıdır.
lay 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 lay.
İşte bu karakter eksi yanında şey. Ha sopa var mı sopa yanında? Sopa. Çubuk çubuk.
Var.
Ha çubuk da lazım bana, o yüzden iyi olur.
Var biraz.
Tamam, benim çünkü çubuğum çok az.
Ha, Spider Decoration al- buldum bir tane.
Onlar da ileride domuz kralı var.
Ne ne ne.
Domuz kralı verebiliyoruz.
Almadım.
Yararlı ya, alma. Ben de kendimi bu bölümde baba gibi hissediyorum ya.
Nanik nanik yakalayamazsın ki. Nanik nanik yakalayamazsın ki.
Yine kimden kaçıyor, ne oluyor?
<laughs>
Neyse.
Hmm, çok eğleniyorum.
Berk, elimde şu anda fazladan altın var.
He, he, evet.
İki tane. Yani elimde altın var. Yerim yok, gel. Malzemeleri al.
Aa altın. Gelirim gelirim gelirim. Ama altın iki dakika ben verdikten iki dakika sonra bitecek, haberin olsun.
Sana kaç altın lazım?
Hmm, iki üç tane lazım.
Ya, o bir şey değil mi?
Sen neredesin ki? Oo sen çok uzaktasın.
Ya. Gel de beraber bir birbirimizi sarılıp ağlarız bu yağmurda.
<clears throat> Yağmurların altında.
<laughs> Yanmam da. Buzları hemen kırsa da.
Ece.
Şimdi
Ecel beni alsa da, gözlerim yapansa da,
gözlerim kararsa da.
kapansa da oğlum. Aa, biri ölmüş.
O ilerle ilerle o Barış'ın ölüm işte.
Aa, bal var.
Düz devam et oradan. Gece oluyor, gece oluyor, haberin olsun, gece oluyor.
Ya tamam, bir şey olmaz. Bende var. Sence ben o kadar hazırlıksız girer miyim diyeceğim. Evet girerim.
Yani, evet, iyi ki de kendini tamamladın.
Burada ördek var.
Elimde şu an kırk tane flint oldu. Ben sana söyleyeyim de.
Ben şu an üşüyorum galiba.
Islak olduğumuz için. Gel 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 gel.
Hı, ateşim var mı? Merhaba.
Bu tip ne? Tövbe estağfurullah.
A-
Berk dur. Bak al şunu.
Mas.
Bu da kırk. Aa. Ananı elektrik çarptı. Korktum korktum.
Ben de korktum. Bu arada al. Bak ne buldum.
Onları topla ya. Dur. Ben yanlış oldu. Şu al şunları.
Flint de ver. Heh.
Aa, bende başka bir şey.
Al bunu.
Bana bir şey verme verme. Aha sıçtı kur.
Allah.
Ya. Şu an burada olmamalı ya bu.
Doğukan bunu alır mısın?
Berk şu an alamam.
Ya da şu ayetleri al. İkisinden biri.
Şu an komple ıslan ben.
Hem de.
Lan yandı, maske yandı. Geçmiş olsun.
Maske mi yandı? Ne maskesi?
Senin taktığın maske.
Ya bir şey olmaz ondan.
Var mıydı ondan başka?
Yok, vardı bir tane daha. Bir şey olmaz. O maske çok da gerekli bir şey değil.
Berk benim biraz savaşmam lazım.
Tamam.
Ha bunlar uyuyor. Uyurken vurabiliyorum. Bu bilgi bana gelmemişti. Oh akıl sağlığı gelsin. Hı. Ateşe odun atsana.
Bir tane daha geliyor.
Ate ateşe odun atsana. Var mı odun? Ben savaşacağım. Ateşi biraz koruyabilirsek çok müteşekkir olacağız.
Anam anam bir şey oluyor. Gökten yıldırım düşüyor. Yapa yapa şeker mi yaptın Berk bizi?
Bal vardı sadece elimde.
Yani. Lan benim kazmam nerede? Berk kazma. Kazma lazım. Akıl sağlık köpek gibi iniyor.
Benim de.
Bok yedik oğlum biz.
Al sana yemek yaptım.
Vallahi sen al yemekleri üzerine. Ben bir altını toparlayıp eve gideceğiz büyük ihtimalle belki ya biz. Hedefimiz belli oldu bizim. Envanteri boş mu senin?
Hayır.
Vallahi çok altın vardı. Ben buraya giremem. Hele ki bu akıl sağlığı ve kafayla beraber. Örümcekler vardı o yüzden. Berk sen gidiyor musun? Neredesin ben göremiyorum.
Hayır.
Burada mısın?
Yok buradayım buradayım.
Yağmur ne zaman duracak acaba ya? Bir şey bir şey bir yağmurluk şart bize kesinlikle. Aha artık yaratık geliyor. Hayırlı olsun.
Hani ne yaratığı?
Aa,
Al al. Ha.
şunlardan.
Yemek bıraktım sana.
Ey, eyvallah alacağım.
Yok la üstünde yemek. Ha ben bir tane daha kazma niye yaptım ki?
Lan bunu bırak, şunu al üzerine bak. Şu, şu malzemeyi alsın üzerine. Tamam.
O kadar malzemelik yerim yok hacı.
Ben sana buz bıraktım. Mehmet altın da kesin, şu altınlar var. Sonra gidelim artık ya. Arkadaş.
Hadi. Hacı bir,
Benim, benim çubuğum bitti, yapamıyorum ben.
bir dakika dur. Al hacı.
Dur. Lan! Savaşmak istiyorum.
Berk, Berk. Ateşin başına, ateşin başına gitmemiz gerekiyor acilen.
Ateş bitti şu an. Bende odun yok.
Anlıyorum abi.
Bir dakika bekle.
Dur dur dur. Ben, ben ateş yakacağım. Dur bekle. Yakamıyorum. İzin vermiyor şerefin. Gel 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 ateşin başına gel gel. Ate şey olacak.
Tamam geliyorum.
Ben ben savaşacağım. Bok savaşacağım. Z- silahım nerede lan benim? Silahımı göremiyorum. <laughs> Arkadaşlar alın size en aksiyona bölüm. Heh. İster istemez taş toplarken aksiyona girdik. Hemen şu kuru, kurmamız olsun da.
Ben alamıyorum. Abi şunu sen alsana ya.
Dur alacağım. Kuruyalım biraz. Kuruyalım biraz. Oy. Envanter de kurusun. Şeref, şerefsiz amirim ya. Bak ben bütün ateşi harlıyorum. Lan abi verir misin şunu? Tövbe. Ben biraz savaşıp geliyorum. Abi bir de kömür al. Kömürü de yakabilirsin.
Hı, tamam.
Bu gece de burada kalacağız sanırım biz. O yüzden. Aman Allah'ım.
Bu gece burada mıyım?
Silahın var mı silah?
Attım ben buraya. Burada burada.
Gel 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 gel. Sen, sen de vuracaksın. Gel gel gel. Baltayla olsa vur. Çok geliyor, çok geliyorlar. Tanklayacağım, vuracaksın. Vur. Aman Allah'ım. <laughs> Çok iyi. İki, ikini yapacak bir şey yok.
Arada biri bana
Sana <laughs> girecekler biraz.
arada bana da giriyorlar.
Benim benim bir tane bir buçuk kaskım bitti.
Akıl sağlığım gitti. Şu an benim peşimdeler.
Geliyor mu yaratık?
Evet.
Yok bir şey olmaz. Ben, ben şu yuvayı, yuvayı kırayım ya.
Ya akıl sağlığım yok diyorum. Sen yuva kırıyorsun. <laughs>
Aa Berk, Berk gidebiliriz artık. Berk eve gidelim Berk. Bence eve gidelim Berk.
Hayalet beni takip ediyor.
Ah al sana hayalet gel eve gidelim.
Tamam geliyorum.
Aa, şey yapabilecek misin hiç? Torç moş yapmaya malzemen var mı?
Var.
<laughs> Lütfen olsun, zaten çok kötü durumdayız. Aa, yine yağmur başladı. Allah'ın belası. Neyse gel tam buraya bir kamp kuralım bari ya. Gece oluyor.
Lan!
Dövdüm dövdüm merak etme.
Ben sana saldırmadım. Sen niye bana saldırıyorsun manyak?
yetmiş sekiz canım kaldı. Allah kahretsin. Ver şu yemeği ver. <laughs> Ay rezillik ve eğlendim ama.
İyi ki şunun portatif şeyi var ha.
İyi ki de ya. Saldıran beni.
Evet.
Senin anonim gel bakayım buraya. Anonim anonim üstüne. Geldi yine üstüme.
Al.
Berk'cim benim canım az. Berk ölüyorum ben. He. Ben de öleceğim.
Al şunu, al şunu, al şunu.
Üf, tamam. Oh. Hay Allah sizi kahretmesin ya.
Köfte spamlıyorum şu an.
Bir şey diyeceğim. Bizde örümcek ağ var mı senin üzerinde?
Ha, iki tane var. Lan. Vurma a- ama vurma artık, vurma.
Ağ yapmak için kaç tane ağ yapmak için? Şey bu.
Ya
Kelebek avlamak için ağ yapıyorsun. Bak bak net.
bir saniye bakmam lazım. Beni koru sen.
Korumak değil, benim de yirmi canım var bu arada. Çünkü ben kafalı takamamışım az önce. Allah kahretmesin.
Ee, hop istiyor. Bende de hop açık değil hani şu an.
Bende var hop. Açık bende de.
Versene bir tane hop bana.
Aa, nerede? Anasını satayım. Şu craft o kadar değişti ki.
Doğukan şu örümcek şeyi hayaleti öldür artık.
Oğlum görünmüyor. Bende gözükmüyor. Manyak mısın sen? C T R F'yi araman gerekiyor sürekli olarak.
Oh be. Bir akıl sağlığım geldi yerine.
on dokuz canım kaldı. on dokuz canım kaldı.
Ye şunu. Yemeği ye. Gidelim artık şuradan ya. Yoksa ikimiz de öleceğiz.
Bir tane mi rope istiyor? Bir tane mi rope istiyor?
Evet. Ver bana hopu. Rops'u.
Al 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 çabuk çabuk çabuk.
Neyse.
Acil lazım çünkü. Ya gündüz oldu geçti ya. Fuck. Tamam tamam gel gidelim gel.
Ulan ben de yapılmamış. Dur bir dakika.
Of.
Şunu al. Şu benim hayatımı kurt şu benim hayatımı kurtarıyor.
Tamam hadi. Evet hadi. Berk gel gidelim. Berk çok kötü durumdayız Berk. Oo dev dev <laughs> ördek de varmış, gel gel aşağıya gel.
Ev ördek var. Yemek kitabı aldım bir tane de. Yemek kitabı ne işime yarayacak bilmiyorum ama.
Gel gel. Bir şey mi? Gel. Şu altını altını bırak gel gidelim biz. Benim canım yirmi dört, senin kaç kaldı? kırk dokuz. Gel gidelim.
elli.
Oh.
Benim benim canım elli de. Seninki yirmi üç.
Ben de yirmi dört gözüküyor. Bilmiyorum. Demek ki birer tane az gözüküyor. Allah kahretmeye ya.
Bu arı, bu arı çok acılar çekti şu an arkadaşlar.
Hani hiç olmadığı kadar onu altın derden üçlü ya, o da yağmur gelmese sorun yok yine. Yağmur bitirdi bizi. Bir de üstüne gökten kurbağa yağdı. Üstüne örümcek ordusu geldi. Hatta örümceği ben çektim. Çekmemiz lazımdı da malzeme lazımdı. Sen o malzemeleri hepsini toplayamadın değil mi oradan?
E, yani evet. Hepsini toplayamadım.
Ay. Neyse olsun.
Bazı yerim yok ki.
Doğru. Çok çok malzeme türü geldi elimize. Farklı farklı.
Berk hemen bir C S lazım bize ya.
Ben po-
Lan yanlış yere geldik. Gel buraya. Ben de seni takip ediyorum ya.
Nereye? Allah kahretmesin senin de. E, otuz yedi canım kaldı.
Arılar saldırıyor bu baharda. Ben C S'te yatarım, yoluma bakarım. Hadi görüşürüz. <laughs> Berk ateş yap kendine.
Arkadaşlar gü-
Oğlum yirmi dört canım var benim, ölmemem lazım. Of. Aman. Ben bundan sonra hemen çıkıp bataklığa gideceğim. Tamam mı? Bataklıkta şey yaparım. Aa, Allah'tan paratonerimiz var.
ya geliyor gene tipini sevdiğim.
Şey mi?
Hayalet.
Ha, iki tur at, ben geleceğim birazdan. Bir topar. To dayan biraz, diren diren.
Abi biber çıkmış.
<laughs> Abi adam kaçarken bile abi ben çıkmış diyor. Nerede şimdi bu şey adam?
İki tane geliyor. İki tane geliyor. Şurada arkamda.
Ya sorun değil, sorun değil. Öldürürüz de. Önemli olan <laughs> ısırım. İkinizi ikimiz bayram etsin kalbimiz. Tamam, hayalet plazmalarımız oldu mis gibi.
Bende de bir sürü hayalet yazması var. Odunum yok odunum.
Gel gel şu eti yemen lazım. Dur taş attım bilerek.
Yem- Bir tane daha geliyor.
Berk artık şu çadıra girsene Berk. Yoruldum ya.
Yemek bekliyorum yemek.
Lan. Ektoplazmik garip bir kulum. Öyle bir şey vardı. Nick vardı. Neyse bir şey değil mi? Ya da girme lan. Girme.
Ay gireceğim.
Elimizde lan hayalet lazım olacak bize. Abi yaptığı iteme bak Allah. Ya bak bütün iyi etleri harcamış. Kafasına vuracağım ya.
Gidiyorum ben.
Ya Allah'ım ya. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Elime ne geçerse yaptım.
Bayağı iyi şeyler geçmiş eline. Sonra Doğukan sonra, sonra Doğu sonra Doğukan kızıyor oluyor ya.
Var elimizde. Allah şükür, Allah şükür şeyimiz yerinde.
Değil mi?
Durumumuz yerinde. Yemek konusunda bir sıkıntımız yok ki bizim.
Lan et yiyebiliyor muyum ben sadece onları yiyorum ben. Ya ırzım, rızkımı yiyor ya.
Tamam. Ha kendine güveç yapıyor. Ondan sonra ben ballı et yaptım diye kızıyor ya.
Abi bak.
Hmm.
Bu arada yanlış yaptım ben de. Ben ballı et yapacaktım. Bal koymayı unuttum.
<laughs> Dört tane et yaptın değil mi onunla? Onun için.
Üç et bir havuç.
Ha işte. Ondan sonra etler niye bitiyor?
He hiç.
Oh be, akıl sağlığım kendine geldi.
Ya Allah, bizim domuz şeyimiz yok mu diyeceğim, sen onun da harcadın onları Berk. Kafanı...
Yok yok, iki tane daha var. Üç tane vardı, bir tanesini harcadım.
Abi bana umbrella, sopa, örümcek ağı.
Akıl sağlığını yükselten şeyden yapsaydık keşke.
Berk.
Hmm.
Çıkınca şu şemsiye ateşin yanına in, biraz kendimizi koruyalım. Kafayı yiyeceğim.
Tamam.
Of. Leş gibi bölümdü arkadaşlar. Bu ne büyü ya? Yani bizim için leş bu arada. Sizin için gayet güzel aslında.
Senin için eğlenceli olmuştur büyük ihtimal.
Tamam. Gel Berk şu şemsiyeyi al.
Tamam.
Lan akıl sana gitmesin. Şu bıraktım. Önde önde. Heh. Al eline. Tak eline. Tamam. Oh. Şimdi şöyle. Ben yine fazla olan malzemeyi bırakıyorum evin içine.
Tamam.
Aa. Ben de geleyim tente ya. Şöyle canım az. Canımı yükseltemiyorum bir türlü. Arkadaşlar bu bölümün sonuna gelelim. Yani böyle bir bölüm oldu. Maceralı oldu. Bence yeterli. Berk Bey, top sizde.
Yani biraz.
Hadi videonun kapanışı sende olsun. Yap bakayım kapanışı.
Ya ben o işleri çok anlamıyorum hacı. O, sen yap.
Dene dene. Bir dene bakayım dene.
<clears throat> Evet arkadaşlar, e, bu bölümün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Acılı, ızdıraplı, e, aşırı ızdıraplı bizim için en azından bir bölüm geçirdik.
Gece oldu. Bari paratonerin yanına git. <laughs> Ölüyor. Lan pa yukarı git paratonerin yanına.
Sıkıntı yok.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Manyak.
E, öyle bir gece yaşadık. Güzel bir şey yaptık, yaşadık.
Evet.
Odunumuz yok bu arada.
Evet. O, kö o kömür, aldığın kömürü yak.
Haberin olsun da.
Bir tane kömür al.
Öyle yapacağım. Öyle yapacağım zaten.
Bu arada odun var. En sağdaki sandıkta altmış tane falan ben koydum.
Ha var, doğru.
Evet.
Doğru doğru. Unuttum ben onu.
Neyse. Evet arkadaşlar. Berk'ten duyduğunuz gibi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. <laughs>
Görüşmek üzere.